Evet arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün elimizde Arçelik elli altı santim bir televizyonumuz var. Bunun floresan devresi ya da floresanları arızalı. Ee, bunun floresanlarını tamir mi edelim yoksa L E D'e mi çevirelim? Hep beraber gelin onarımına başlayalım. Arkadaşlar anakartımız burada. Powerboard'umuz burada. Daha önce bir onarıma girmiş aslında. Kondansatörleri değiştirilmiş. Şimdi aydınlatma bölümümüzü bölümünü çalıştıran invertörümüz burada. İnvertör ve bunlar da floresanlarımız. İki tane yukarıda, iki tane olmakla beraber. Yani şuraya görmüş olduğunuz gibi iki tane burada, iki tane burada, yukarı ve aşağı. İki aşağıda, iki tane de yukarıda bulunur floresanlar. Karşılıklı iki taraf çalıştığında ya da floresanın bir tanesi çalışmadığında komple devre tamamen durur ve aydınlatma keser. Şimdi biz bunu e, yani onarım yapsak da çok bir şey değişmeyecek. Biz bunu direkt L E D'e çevireceğiz. Yani televizyonumuz L E D T V olacak. Gelin hep beraber nasıl yapacağız izleyip görelim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi iki tane floresan burada. İki tane floresan da burada. Yani içinde ikişer tane floresan var. Toplamda dört floresan görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bu floresanları söküp içerisine led koyup televizyonu L E D'e çevireceğiz. Evet arkadaşlar, e, L E D'imiz burada. yirmi yedi inçe kadar takılabiliyor. yirmi yedi inçe kadar destekliyor L E D'lerimiz. Bu da L E D'leri çalıştıran modülümüz. Görmüş olduğunuz gibi bu modülde L E D'leri takıp buradan çalıştıracağız. Tekrar şöyle göstereyim. Bunlar da L E D'lerimiz. Şimdi iki üstte floresan var, iki altta ama bu L E D'lerin lümenleri çok yüksek olduğu için bir tane yukarıya bir tane aşağıya takılıyor. Bu iki floresanın yapmış olduğu aydınlığı çok daha fazlasını yapıyor. Çok daha net bir görüntü veriyor. Ee, şimdi bunları da arkada kesme yerleri var. Floresanın uzunluğuna göre kesip yerine yapıştıracağız. Bu iki L E D'i metale yapıştıracağız. Metalin görevi de bunları soğutmak olacak. Aynı şekilde floresanları da soğuk tutuyor zaten. Ee, L E D'leri de soğuk tutmuş olacak. Isınmasını, ısınmamasını sağlayacak. Böylelikle televizyonumuz L E D olmuş olacak. Şimdi işlemlere başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi modülümüzü takmaya. L E D'leri çalıştıracak olan sürücümüz bu. Modülümüz bu. Modülü ısınmaması için panelin arkasındaki metale yapıştıracağız. Metale yapıştırdıktan sonra soğumasını sağlayacak. Metal tabi ısınmamasını sağlayacak. Kabloları da gereken voltajları ölçüp nereden ne almamız gerekiyor ona bakacağız. on iki voltla çalışıyor. Ee, ama geri beslemesini, yani ışıkları açması genelde üç ve beş volt arasında oluyor. Onu da panele giden beş volttan alacağım ya da standby'dan alacağım. Çalıştırıp bakacağız. Evet, şimdi yapıştıracağız modülümüzü.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sinyal yok yazısı geldi. Şimdi bir yayın verip bakalım.
Ve yirmi litre su vardı şişme bokta ve kısa sürede tükendi.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi televizyonumuzu L E D'ye çevirdik.
Fırtına ve açlık önce on beş yaşındaki İlye'yi darmadağınladı.
Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Daha sonraki videolarımızda görüşürüz.
Oğlunun ölümü sonrası
Дома точка столбцом.